Ne oldu? Uyumuş mu?
Uyuyormuş, uyandırmayayım dedi. Ben de bir şey diyemedim, ne yapayım.
Ya Cenk biz Mert alsak mı, ne yapsak?
Mert'i alıp ne yapacağız ki Azra? Odaya mı kilitleyeceksin çocuğu? Bizim aslında şu adamların kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
<laughs> Ne yapacağız peki?
Ya yine kızacaksın ama bence davayı geri çekmen lazım. Şu an en akıllıcası bu bence.
Ne yani, babamın katilleri öylece ortalıkta mı dolaşsın? Yaptıkların yanına kâr mı kalsın?
Azra ben öyle bir şey demedim. Bir lafın sonunu dinlemeyi öğrensene artık ya. Ya şu an yapacağımız en akıllıca hareket bu olacak. En azından Mert'in güvenliği için.
Bence polise gitmemiz lazım.
E tamam, ben giderim tanıdıklarla konuşurum. Yani gizlilik içerisinde nasıl yürütülüyor onu öğrenirim. Şu an polise gittiğimizi öğrenirlerse çünkü daha kötü gelecekler üzerimize.
Ya Mert'e bir şey olmasın. O iyi olsun. Başka bir şey istemiyorum ama o adamların da elini kolunu sallayarak dışarıda dolaşması sinirimi bozuyor yani. Hepsi bu.
<laughs> Olaya bak ya. Mesut suçlu, onun üzerine gidiyorduk. Nereden nereye geldik?
Mesut'a da gitmiş benzer bir zarf. İçinde kızının fotoğrafları varmış. Notta da davadan uzak duracaksın yazıyormuş.
Bak bu ilginç işte. Bayağı o zaman adamın suçu yok, bunun üzerine yıkmaya çalışmışlar. Ve delili ortaya çıkarmasın diye tehdit etmişler demek onu da.
Öyle görünüyor.
E o zaman kim olabilir ben anlamıyorum ki. Babamın başka düşmanı da yok diyorsun değil mi?
Sumru dışında yok. O kadın her şeyi yapabilir bence.
Azra, cinayetten bahsediyoruz, yapma.
Farkındayım Cenk neyden bahsettiğinizin.
İyi tamam, tartışmayalım.
Bence babaannene de bir şey söylemeyelim. Zaten son zamanlarda çok ağır şeyler yaşadı. Bir de buna takmasın kafayı.
Haklısın. Ben yarın gider emniyette konuşurum.
Kadir de Mert'in güvenliği için savcılığa danışacağını söyledi.
Hala Kadir diyorsun ya.
Cenk ne diyeyim? O da benim avukatım sonuçta. Ayrıca sen niye bu kadar tavır yaptın bu Kadir konusunda?
Ne tavır yapacağım ya, yok öyle bir şey.
Nasıl yok ya? Bayağı tavır yapıyorsun işte. Çünkü bana kızgınsın hala değil mi? Ya Cenk bilmiyorum farkında mısın ama sürekli bir şeyleri bahane edip benim canımı yakmaya çalışıyorsun.
Canını yakmak mı? Sen durumun farkında değilsin galiba. Bir tehdit altındasın, tehlike altındasın. Ben seni korumaya çalışıyorum.
Tamam ama eğer bu böyle olacaksa bence...
Ha tamam, konu nereye geleceğini biliyorum ben. Benim buna hakkım yok değil mi? Haklısın.
Cenk ben öyle bir şey demedim.
Ya tamam Azra, tamam. Bence tartışmayalım artık. Çünkü tartıştıkça aramızdaki o uçurumu fark ediyorum ben. Gidelim bence.
Araç hazır.
Teşekkürler.